Keko, hadi sofra hazır. Keko, hadi sofra hazır.
Hadi, hadi pas ver. Koş, koş. Evet ona ver. Hadi, hadi. Gol!
Keko, sofra hazır diyorum. Beni duymuyor musun?
Tamam anne, geliyorum.
Bak Keko, sabah da bir şey yemedin. Bir de çağırıyorum çağırıyorum gelmiyorsun. Üzüyorsun beni.
Ama anne, geliyorum dedim ya. Keko, Keko. Aa Şirin, siz mi geldiniz? Keko, hadi gel top oynayalım. Tamam, hemen geliyorum. Anne, arkadaşlarım gelmiş. Biz hemen şu karşıda top oynayacağız.
Hayır Keko, önce yemeğini yemelisin. Bak beni dinlemiyorsun.
Ama anne, oyundan sonra yerim.
Keko gitme dedim sana. Keko, yemek yemelisin.
Hadi pas ver. Gol! Biz kazanacağız, biz kazanacağız. 1-0 yaşasın! Aa, ayağım. Keko, iyi misin? Ay, of of. Of. Amca, Keko yere düştü, ağlıyor.
Ne diyorsun? Nerede düştü?
İşte orada.
Tamam oğlum, geçecek. İyileşeceksin. Hadi bakalım.
Anne, özür dilerim. Ben seni dinlemeden dışarı koştum.
Tamam Keko, seni Allah korumuş. İnşallah iyileşeceksin.
Keko, geçmiş olsun. Allah şifa versin. İnşallah çabucak iyileşirsin. <laughs> Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Keko, senin sevdiğin çikolatayla şekerden aldık. Bunları yiyerek daha çabuk iyileşeceksin. Arkadaşlar, ben annemin sözünü dinlemedim. Bu onun cezası. Niye? Ne yaptın ki? Annem bana defalarca yemeğini ye diye seslendi. Hem yemeğimi yemeden çıkmama da kızdı. Ama ben onu dinlemedim.
Çocuklar, siz nasılsınız bakalım?
Çok teşekkür ederiz teyze. Bu çiçeği de size aldık. Keko'yu da bizi de affedin olur mu?
Aa, o nasıl söz öyle? Çok teşekkür ederim. Çocuklar yemeklerini yer, büyüklerinin sözünü dinlerse daha dikkatli olurlar.
Teyze, Keko iyileşince bizimle yine oyun oynamasına izin verirsiniz değil mi?
Hele bir iyileşsin, İnşallah yine oynarsınız.
Keko, o zaman biz gidelim. Hem dedem hastanın yanında çok uzun oturmak iyi değildir der. Teyze, Allah'a ısmarladık. Tekrar geçmiş olsun. Hadi Keko, Allah şifalar versin. Hoşça kal. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Allah'a emanet olun.
Güle güle çocuklar. Annelerinize selam söyleyin.